Merhaba, ben Sena Onuk. Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. İSUPA'da başkanlık görevini yürütmekteyim. ISUPA, 2017-2018 eğitim öğretim yılı içerisinde İstinye Üniversitesi Eczacılık Öğrencileri tarafından oluşturulan İstinye Üniversitesi Eczacılık Öğrenci Birliği'mizdir. ISUPA tüm çalışmaların organizasyonu ve düzenlenmesinde tamamen öğrencilerin görev aldığı ve sorumluluk aldığı şekilde çalışmaktadır. İSUPA'da tüm öğrenciler ilgi alanlarına göre aktifleşebildikleri 9 farklı komisyonla çalışmaktadır. Komisyonlarımızdan ilgi alanlarınıza uygun ekiplerde aktifleşerek etkinliklere katılmanın yanı sıra organize etmeyi tecrübe edebilir ve farklı fırsatlarla karşılaşarak bu sırada üniversite yıllarınız içerisinde güzel, keyifli anılar biriktirebilirsiniz. Komisyonlarda sizlerle tanışmayı ve birlikte çalışmayı heyecanla bekliyoruz.
Merhaba, ben Beste Şahin, Eczacılık 4. sınıf öğrencisiyim. İSUPA'da iletişimden sorumlu genel sekreter olarak görev alıyorum. Eczacılık Öğrenci Birliğimiz ISUPA, Türkiye'deki ve dünyadaki eczacılık mesleğinin gelişmesine katkı sağlamayı, sosyal hayata ve sağlık dünyasına faydalı ve yenilikçi katkılarda bulunmayı, öğrencilerin bugünün ve geleceğin dünyalarına hazırlanmalarına destek olmayı, öğrencilerin mesleki ve sosyal becerilerinin gelişmesi, kişisel kariyer hedeflerinin belirlenmesi ve çeşitli alanlarda farkındalık kazanmalarını hedeflemektedir. Tüm bunları öğrencilerin organizasyonlarıyla gerçekleştirerek öğrencilerin ekip içi iletişim ve işbirliği becerilerinin gelişmesini, çeşitli deneyimler kazanmalarını ve çeşitli konularda çeşitli fırsatlarla karşılaşmalarını amaçlamaktadır. Hepinize başarı dolu bir yıl diliyorum.
Merhaba, ben Zeki Güleç. Eczacılık 4. sınıf öğrencisiyim. İSUPA'da sayman olarak görev almaktayım. Bütçe planlamasında Kaynak Geliştirme Komisyonu ile birlikte görev alıyorum. Lise sayım düzenlemeleri ve maddi organizasyonlardan sorumluyum. Hepinize keyifli ve başarılı bir yıl olmasını diliyorum.
Merhabalar, ben Hatice Sena Büyükbaş, Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. İSUPA'da Proje Eğitim Komisyonu Koordinatörü olarak görev almaktayım. Proje Eğitim Komisyonumuz, İSUPA'nın mesleki gelişim ve kişisel gelişim etkinliklerinin organizasyonu ve koordinasyonunun sağlanması ve bu kapsamda projeler üretilmesi ve yürütülmesinden sorumludur. Mesleki alanda ve bir sağlık çalışanı olarak sağlık üzerine gelişim ve farkındalıkların sağlanması için proje ve eğitimler düzenlemekteyiz. Kişisel gelişim ve kariyer gelişimine destek olacak seminer, eğitim ve etkinliklerin organizasyonunu gerçekleştirmekteyiz.
Merhabalar, ben Pınar Deniz, Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. ISUPA Uluslararası İlişkiler Komitesi'nde eş koordinatörüm. Komisyonumuzda İSUPA'nın uluslararası birliklerle iletişiminin sağlanması, etkinlik, kongre ve gelişim fırsatlarının takibinin yapılması, uluslararası öğrencilerimize yönelik etkinliklerin geliştirilmesi ve düzenlenen İngilizce konferanslarda ve etkinliklerde öğrencilerin rol alması, yurt dışı fırsatları hakkında öğrencilerin bilgilendirilmesi, mesleki ve kişisel gelişim organizasyonlarının İngilizce etkinliklerinin geliştirilmesinden sorumludur.
Merhaba, ben Dilara Bahçeli, Eczacılık İngilizce 3. sınıf öğrencisiyim. İSUPA'da Uluslararası İlişkiler Komisyonu eş koordinatörlüğü yapmakta ve sosyal medya koordinatörü olarak görev almaktayım. Sosyal Medya Komisyonu olarak medya hesaplarımızın tümünde İSUPA'nın temsilini sağlamaktayız. Hesaplarımızın aktifliğinin ve iletişiminin sağlanmasından sorumluyuz. Yanı sıra medya yönetim planını oluşturuyoruz. Tüm organizasyonların afiş ve tasarım çalışmasında komisyonumuz görev almaktadır. Yani hesaplarda içerik gelişimini de sağlıyoruz. Ayrıca dijital reklam, sponsorluk görüşmeleri komisyonumuz tarafından gerçekleştirilmektedir. Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, LinkedIn üzerinden ISUPA 2017 ismiyle bizi bulabilir ve çalışmalarımızı inceleyebilirsiniz.
Merhaba, İlayda Oruç ben. Eczacılık 3. sınıf Türkçe öğrencisiyim. İSUPA'nın Basın ve Yayın Komisyonu'nun koordinatörü olarak görev alıyorum. Biz Basın ve Yayın Komisyonu olarak aslında İSUPA'nın bütün basın ve yayın işlerinin koordinasyonu ve aktifliğini sağlayan komisyonuz. Eğer size biraz daha detaylı açıklayacak olursam yaptıklarımızı, İSUPA'nın web sitesinde, İSUPA'nın dergi yayınında, İSUPA'nın YouTube içeriğinin oluşturulmasında, yayın bülteninde, basılı yayınlarla ilgili broşür ve benzeri bütün çalışmaların gerçekleştirilmesinde bizim komisyonumuz görev alıyor.
Merhaba, ben Fatma Gül Kanpolat. Eczacılık Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. İSUPA'nın Sosyal Sorumluluk Komisyonu'nun koordinatörlüğünü yürütmekteyim. Komisyon olarak İSUPA'nın sosyal sorumluluk projeleriyle üniversite dışında ve içindeki çalışmalarında, sivil toplum kuruluşları ile işbirliği sağlanmasında, sosyal farkındalık amaçlı yapılan projelerde, sosyal yardım kampanyaları ve bunların projelerinde, ayrıca farkındalık geliştirme projelerinin organizasyonlarında görev almaktayız. ISUPA Öğrenci Birliği olarak sosyal sorumluluk bilincine sahip, toplumsal faydaya önem veren ve geleceğe umutla bakacak bireylerin yetişmesine katkı sağlamak için öğrencilerin daha çok sosyal sorumluluk ve farkındalık projesine katılımını sağlamayı hedefliyoruz.
Merhaba, benim adım Zeynep Dirier. Eczacılık Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. İSUPA'da Kaynak Geliştirme Komisyonu'nun koordinatörü olarak görev almaktayım. Kaynak Geliştirme Komisyonumuzda İSUPA'da gerçekleştirilecek tüm etkinlikler için bütçe planlaması, kaynak geliştirme ve sponsorluk bulma çalışmalarını yürütmekteyiz. Sponsorluk ve partnerlik ilişkilerinin kurulması, kaynak geliştirme projelerinin yürütülmesi, gerekli malzeme, materyal ve mekanın sağlanması, finansal planlamaların yapılması komisyonumuzun sorumlulukları arasındadır. Firma ve şirketlerle yoğun bir şekilde iletişim halinde olduğumuz için ileriki yaşamında satış pazarlama ve kurumsal hayat düşünen arkadaşlarımız komisyonumuzda birçok deneyim elde edebilirler.
Merhaba, ben İlayda Gümüştaş, Eczacılık Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. ISUPA Sosyal Etkinlik Komisyonu eş koordinatörü olarak görev almaktayım. Sizleri bu üniversite yıllarınızda güzel anılar biriktirebileceğiniz etkinliklerle buluşturabilmek ve bu sayede de iletişim ağınızın genişleyebilmesini ve sosyal beceri kazanabilmenizi amaçlıyoruz. Derslerle boğuştuğumuz zamanlara bir nebze de olsa renklendirebilmeyi umut ediyoruz. Ve ayrı olarak da yeteneklerinizi keşfedebilmeniz için size fırsatlar yaratmaya çalışıyoruz. Bütün bu amaçlarla ISUPA Sosyal Etkinlik Komisyonu olarak fuar, konser, festival gibi iletişim ve eğlence organizasyonları düzenlemekteyiz.
Merhaba, ben Mustafa Bengi, Eczacılık 4. sınıf öğrencisiyim. İSUPA'da Sosyal Etkinlik Komisyonu eş koordinatörü olarak görev almaktayım. İSUPA'nın sosyal ve kültürel, sanat ve eğlence kapsamındaki organizasyonların düzenlenmesinden Sosyal Etkinlik Komisyonu sorumludur. Sosyal Etkinlik Komisyonu, iletişim ve network etkinlikleri, sosyal gelişimin desteklenmesi, sanat, kültür, eğlence organizasyonlarının düzenlenmesinde görev almaktadır.
Merhaba arkadaşlar, ben Berk Oktaş, 4. sınıf eczacılık öğrencisiyim. İSUPA'da Bilimsel Etkinlik Koordinatörü olarak görev almaktayım. Biz Bilimsel Etkinlik Koordinatörlüğü olarak İSUPA'nın mesleki ve bilimsel gezi etkinliklerinin bu kapsamda okul içindeki ve okul dışındaki projelerinin üretilmesi ve yürütülmesinden sorumluyuz. Halk sağlığı bilgilendirme çalışmalarında, çeşitli bilimsel anket çalışmalarında, bilimsel Ar-Ge konulu gezilerin düzenlenmesinde, workshopların düzenlenmesinde, bilimsel sunum, poster ve bilgi yarışmaları gibi organizasyonları yapmaya çalışıyoruz. Ve bu konuda bilimsel çalışmayı teşvik projelerinde görev almaktayız. Eğer siz de ISUPA içinde kendinizi bu koordinatörlüğe daha yakın hissediyorsanız sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarım. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Merhaba, ben İstinye Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim Gösü Yılmaz. İSUPA'da Bilişim Teknoloji Koordinatörüyüm. Bilişim Teknoloji Komisyonu'nda neler yapıyoruz? Size biraz bundan bahsedeyim. Eczacılıkla ilgili olan son teknolojik gelişmelerle ilgili sohbetler ediyoruz. Yeni fikirler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz ve bunlarla ilgili kendi komisyonumuzdan ya da kendi komisyonumuz dışında ISUPA Birliği'nden destek alabiliyoruz. Eğer siz de teknolojiye ilgiliyseniz sizi bizim komisyonumuza bekliyoruz. Tabii ki de ISUPA olarak da sizi bekliyoruz. Burada istediğiniz komisyona dahil olabilir, çalışmalar yapabilirsiniz.